Selamlar, nasılsınız? Ben bebek odasını tamamladım. Onun için size de bir göstermek istedim. Belki bir fikir olur diye. Bebek odamda neler var, neler kullandım, neler aldım. Bunları göstermek istiyorum. Ama olur da hani sizin de fikir vermek istediğiniz bir şey olur. İşte bu eksik veya bu fazla dediğiniz bir şey olur. Yine tekrar onu konuşuruz. Şimdilik odamıza geçiş yapalım. Şöyle hırkalar, işte havlular falan. Bunları yıkadım. Bunları astım koydum. Şu kanguru aldım. Böyle hani ıvır zıvır olan şeyleri koydum şu anda buraya. Buraya yine bir düzenleme gerekebilir. Burada bebeğin işte biraz ıslak mendil stokladım. Uygundu. Biraz işte bebek bezi stokladım. Şunlardan alt açma bezi bunlardan aldım. Şimdi bir yandan da yatağı falan dolabı işte bir şeyler düzenlediğim için çıkarıp bazı yerlere yerleştiriyorum. Çantaya mesela yerleştirmiştim. Bu burada kalmış. Keçi organizer almıştım. Onların içinde işte ateş ölçeri, Mustela kremi. Yani çocuklar için Mustela öneriyoruz tabii ki de. Mustela yani tabii ki gönül ister ki herkes alabilsin. Çok pahalı, fiyatları çok fazla ama yani çocuğumuz için en iyisi bu. Bunu alsın. Yani herkese bunu tavsiye ediyorum. Masaj yağı, bebek yağı bunlar var. Ben böyle buraya bir kendimce stok yaptım ve ıslak mendilleri, bunları yeni aldığım için şu an böyle. Islak mendilleri de internetten görmüştüm. Gördüğüm kadarıyla böyle ters koydum ki hani kuruma olmasın diye. Çünkü fazla aldığım için altı da aynı şekilde duruyor. Fazla aldığım için bunları kurumasın diye. Sonra odanın bu kısmına <laughs> geçelim. Bunu da bebek yatağım, park yatağım. Bunu Prego'dan almıştım. Şu an daha kullanmadım ama yani güzel duruyor açıkçası. Park yatak bence kullanışlı oluyor çocuklar için. İstediğin yere çekip götürebiliyorsun. Ondan sonra istersen sallanabiliyor. Ve şurada bunun bir şeyi var. Işığı açılıyor, kendi dönüyor, titreşimli oluyor. Ve burada mesela bir ses algılama şeyi var. Çocuk uyandığında, ağladığında falan sana uyarı veriyor falan, böyle titriyor kendi kendine. Bu çok kullanışlıydı. O yüzden bunu aldım ben. Şuradan da ayarları var da kademe kademe onları kapatmaya çalışıyorum.
Böyle park yatağım böyle. Benimki şöyle hani anne yanı değil, açılıp kapananlardan değil. Ama bu da güzel, kullanışlı. Sonrasında acaba öyle alsa mıydım diye bir düşündüm ama bunu almış bulundum bir kere. Burada alt açmak için olan yer. Şuradan tutup şurada düğmesi var. Buradan kaldırdığında <laughs> yapamadım tek elle, bir dakika. Şöyle yaptığımızda kalkıyor. Böyle 70'e 140 olması lazım. Ben şöyle şu örgüler çok hoşuma gidiyordu, korumalıklar. O yüzden bundan aldım. Şunu da yine ebebekten aldım, şu nevresim takımını da. Yorganıyla falan veriyor. Şöyle yorganıyla. Bunları çıkarıp hepsini yıkadım tabii ki. Yorganıyla veriyor. Ne kadar? 700 küsür falandı. İnternetten başka yerlerden baktığımda daha pahalıya denk geliyordu. Bu 11'li set olması lazım. Bunu kendim sonra ayrıyeten yine ebebekten aldım. Bu da 300 küsürdü. Böyle nevresim takımı falan hepsi içinde. Bu arada aldığım park yatağı şu yatak dahil değil. Bu yatağı da biraz sonra nereden aldığımı anlatacağım. Bu böyle bu şekilde. Şunu da Madame Coco'dan aldım internet sitesinden. Bu böyle baktığında oyuncak gibi duruyor. Çocuğum ileriki yaşlarda da kullanabilir bunu. Yolculuğa vesaire bir yere çıktığımızda. Sonrasında böyle açtığın zaman da yatak da oluyor. Uyku arkadaşı da olabilir. Her şey olabilir <laughs> yani çok fonksiyonlu. Sonra şu perdeleri aldım. Biraz uzun oldu. İnternetten aldım. Bir gitti geldi falan beni bir uğraştırdı. En sonunda birazcık da uzun oldu. Bir aldım kısa gibi durdu falan. Yani kısa olmasındansa uzun olsun dedim. Böyle kaldı yani. Ama kötü durmuyor. Genel olarak konsepte uyduğu için sıkıntı yaratmıyor bence. Yeterli ya. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bunu da yine aynı şekilde internetten, Hepsiburada'dan aldım. Pusetim Prego'dan yine. Prego'dan. Bunu da Instagram'da bir sayfadan almıştım. Böyle çift taraflı kullanabiliyorsun. Şöyle çok güzel. Çıt çıtlı kapatabiliyorsun. İçinin yatağı da yine aynı şekilde. Yani gayet kalitesi güzel. Ve bunu da zaten pusetini de biliyorsunuz. 6 aya kadar olması lazım. Otokoltuğu olarak kullanılabiliyor. O yüzden şimdilik zaten her şeyi aldım diye otokoltuğu almadım. Böyle Koyalım yine. Çocuğumun <laughs> oyuncakları. Daha şimdiden 6 aylık oyuncaklarıdır, kitaplarıdır falan. Böyle uygun bulduğum bir şeyler varsa hemen onları aldım. Ve bunları çok da şey yapmaya gerek yok. Böyle. Korbel. Korbel çöp kovası. Evet, bunu da aldım. Bu bence çok işimize yarayacak. Çünkü yani kokudur, işte bezdir vesaire böyle bir şey. Yani biz sitede kaldığımız için mesela saat 3'ten sonrasında çöp atmayın diyorlar. Bu bir türlü evde kalacak. Evde kaldığı zaman kokacak. Yani bence bu çok iyi oldu yani. Alın aldırın mümkünse. Şöyle şuradan ayarı oluyor. Böyle kilitli. Şöyle açılıyor. Kullanışlı. Yani çocuğumuz olur da ileriki zamanlarda veya başka birisi geldiğinde vesaire şuradaki kilidini kapattığım zaman kimse gelip açamaz. Bir de hani kokusu içinde okeydir. Şu ana kucağı. Ben Baby Björn almamak için çok direndim. Baby Björn'ü aldım sonrasında. Çünkü bana gereksiz pahalı geliyordu. Çok direndim ama sonra diğer ana kucaklarını araştırdığım zaman dedim ki hani bir kere alayım. Bir sonraki çocuğuma başka bir şeye vesaire yine kullanırım. O yüzden en son dedim ki bir kere vereyim. Kullanayım kalsın dedim. En son Baby Björn'ü almakta karar kıldım. Hani bir oyuncaklı işte dönen, titreyen vesaire diğer ana kucakları da var. Onu mu alsam, bunu mu alsam bu paraya vesaire derken bunda karar kıldık. Bu çocukların işte omurgalarının gelişimi, kendi kendini sallaması, işte kendi kendini oyalaması için daha rahat, daha iyi oluyormuş. O yüzden yani araştırınca yine en iyisi bu oluyordu. O yüzden bunu aldık. Bu da zaten bir de hani taşınması falan da bir yere gittiğim zaman taşınması da kolay olur diye düşünerekten öyle aldım. Zaten şurada kademesi de var. Ayarlanıyor. Tam yatıyor, tam oturuyor vesaire. Bu çıkarılıp yıkanabiliyor. Bu iyidir yani. Sonrasında buraya halı almaktansa böyle oyun halısı aldım. Bu çift taraflı. Hemen şöyle göstereyim. Bunu el eleden aldım. Böyle. Nereye gidersem orada çocuğum emeklemeye başladı vesaire dolaşıyor ortalıkta, salona her yere koyabilirim. Leke tutmuyor sonuçta. Çok kullanışlı ve hani eğitici, böyle çocuğu oyalayıcı şeyleri de var. Sonra şundan aldım, oyun halısı gibi. Bu benim kendi eşim <laughs> bana almış oldu. Ayıcık buraya koydum ama oyun halısı, bunu aldım.
Bunu da yine ne kadar almıştım tam hatırlamıyorum ama yine ben her şeyi böyle parça parça aldım. Hepsini bir anda almadığım için fiyatlarında güncelleme olmuş olabilir. Bu böyle hem oyun havuzu gibi oluyor hem de şu kenarlarında şöyle şunlar var. Bunları çıkarıyorsunuz şuradan çıt çıtından yatıyor. Oyun havuzu da oluyor aslanla. Bu da güzel. Bunu da Çilek Mobilya'dan aldım bu yatağı. Şöyle şu hariç <laughs> şunu yeni yıkadığım için şu anda. Bunu yeni yıkadığım için böyle hani kurumasını, yani kurutmaya da attım gerçi ama tam anlamıyla şöyle kurumasını falan bekliyorum. O yüzden açıkta bıraktım. Bu da taşınabilir yatak. Şöyle çanta gibi. Şuralarına işte malzemelerinizi koyabilirsiniz. Şuraya da askısı falan da var. Bu da çok kullanışlı. Bunu da 300 liraya falan almıştım. Çok iyiydi. Bundan da alabilirseniz alın. Gittiğiniz yerlerde çocuğunuzu rahatça uyutabilmek için bu da kolaylık olur büyük ihtimalle. Onun haricinde dediğim gibi bu Çilek Mobilya'dan aldım bu yatağı. Bu sallanabilir bir yatak. Sonrasında şurası yine bildiğimiz standart. Buraya işte almış olduğum malzemelerini koydum. Şöyle müslimleri var burada da. Bu yatak bir de şu komodinle beraber bunu aldım. Bu komodin şöyle şu an alt değiştirme olarak kullanılabiliyor. Sonrasında da bunu masa olarak kullanabiliyoruz çıkartıp. Bunu da çıkartıp ayrıyeten komodin ve uzun böyle bir yatak şeklinde kullanılabiliyor. Yani bunun özelliği bu. Bunu çocuğun 6-7 yaşına rahat, çok rahat kullanır. Ondan kaynaklı bunu almak istedim. Hani 3-4-5 yaşına kadar değil de maksimum 7-8 yaşına kadar belki kullanabilir. Çünkü böyle buraları komple çıkıyor. Bu uzuyor. Böyle başlıklı bir yatak oluyor. Genişleyebiliyor ve şu da dediğim gibi masa oluyor. Ekstra bir tek sandalye almak kalıyor çocuk için. Yani bana bu çok mantıklı geldiği için bunu almış oldum. Yani bunlar da set değildi. Kendim böyle set yaptım. Şunu dediğim gibi bunu bir de şöyle bir raf, bir süs yaptırmak <laughs> istedim. Süslü böyle bir şeyler olsun diye. Bir de bunu böyle toplam yatağıyla az önceki şu göstermiş olduğum şu yatakla beraber, yatağı da çok güzel, kaliteli. Bu yatağıyla beraber 15 almış oldum. Uyguna geldi bence. Şu anda fiyatları nedir ne değildir bilmiyorum ama çocuğun bunu 7-8 yaşına kadar kullanacağını düşünürseniz gayet mantıklı, makul bir fiyat şu an için. Hani belki bir tık zorlayabilir ama sonrası için gayet iyi oluyor. Dolabın da hatta şöyle burası alt değiştirme Yere ben buraya ayrıyeten bu reflü yatağını da koydum. Şurası organizerleri ben aldım ama kendi rafları böyle vardı. Böyle. Böyle. Ve böyle. Gayet kullanışlı. Süslerimiz de böyle. Bunları, şunu internetten aldım. Şunu Instagram'dan, şunu Instagram'dan. <laughs> Şunda bir de emziği var. Bunu da böyle Instagram'dan aldım. Böyle. Başka bu reflü yatağını da ebebekten aldım. Bunun özelliği, şurada bir kiraz çekirdeğimiz var. Gazlı bebişlerimiz için bu kiraz çekirdeğini mikrodalgada ısıtıyoruz. Şimdi size şunu açacağım. Bir saniye. Bu açıp yıkanılabiliyor. Şurayı açıyoruz. Şurada bir süngeri var. Bu süngeri çok rahat çıkıyor. Bu süngerin yerine bu kiraz çekirdeğini ısıtıp buraya koyabiliyoruz ve bebeğimizi rahatça içinde yatırabiliyoruz. Ağrısını, gazını rahatlatıyoruz. Şöyle. Bu da çıkarılıp takılabildiği için yıkanılabiliyor. Bu da bir güzellik. Bunlar da cırt cırtlı olduğu için bunlar da aynı şekilde çıkarılıp takılıyor. Bu çok kullanışlı bir şey. İlk başta bunu alıp almamak konusunda bayağı bir işte kendi kendime düşünmüştüm ama iyi ki almışım diyorum ki bence çocuk doğduktan sonra da yine iyi ki almışım diyeceğim. Ve en son, gerçi şuradaki şunu da göstereyim de. Şu da çantam. Bunu da Baby Mall'dan aldım bunu da. Şöyle göstereyim. Bu da güzel, kullanışlı. Şurada içinde böyle organizer gibi bir şey vardı. Onu veriyorlar. Sonrasında şurası gördüğünüz gibi bakın. Sıcağı sıcak, soğuğu soğuk tutmak için olan biberonlar için olan, daha doğrusu sıcak sular için olan yeri şöyle. Şu içini daha gösterelim. Şu da şöyle ağzı güzel genişçe açılıyor. Şu yine biberon için. Bakın, bu da yine biberon veya işte başka malzemelerin termosunu vesaire bu tarz şeylerini koyabilmek için. Şu hemen açıyorum.
Dışarıda olur da alt açma için kullanırsınız diye. Ve başka bir şey kaldı mı? Ha. İçi zaten gayet geniş. Şurada bir gözü var. Burada bir gözü var. Yanlarda gözü var. Ben birazcık böyle içine bir şeyler koydum. Şu önemli. Şu çok <laughs> önemli. Çünkü her zaman sırtınıza taşıyamayabilirsiniz çantayı. Bunun için ayrıyeten aparat almanız gerekebilir. Ama bunun kendi aparatı var. Asmak için. Nereye asmak için? Adını siz söyleyin. <laughs> Adı aklıma gelmedi. Bebek arabasını asmak için. Bu şöyle. Ve oldu da mesela buradan alamayacağınız, yukarıdan alamayacağınız bir şey var. Şöyle arkada da gözü var. Arkadan da kolaylıkla içine ulaşabilmeniz için bir göz. Şöyle gösterelim. Böyle. Gayet güzel, kullanışlı bir çanta. Ben beğendim açıkçası. Beni bayağı götürür gibi geliyor bana. Böyle kumaşı da kadifemsi. Yıkamayın, silin diyor zaten. Markası da iyi. Bence okeydir. Son olarak da bu kameramız Mi 2K Pro olması lazım. Şöyle şarjı şu anda. Şarjdayken çalışıyor. Bakın ben nereye gidersem o tarafa doğru böyle dönüyor. Ses algılıyor. Bunun içinde ayrıyeten yine ekstra detay bir video çekmemi isterseniz çekerim ama ben bunu kışın almıştım. Kışın 1600 lira falandı. Şu an belki de fiyatı artmış olabilir. Çocuğunuzla konuşabiliyorsunuz. Hani telsiz falan taşımanıza gerek yok. Telefonun uygulamasını yüklüyorsunuz. Aynen hani bu robot uygulaması var ya Mi'nin. Orada zaten benim vardı Xiaomi'nin. Ekstra olarak aksesuar ekledim. Yani bunu ekledim. Kamera. Ekstra tekrar bir uygulama yüklememe gerek kalmadı. Ama olur da siz atıyorum Xiaomi'nin başka bir makinesini kullanmıyorsanız cihazını tekrardan yüklemeniz gerekecek. Ama çok zor bir şey de değil. Gerekirse kayıt yapıyor. Onu da siz evde yoksunuz, bakıcıya bıraktınız, birisine bıraktınız vesaire. Sonrasında dönüp izleyebiliyorsunuz. Uzakta da olsanız izleyebiliyorsunuz. Kaydetmeseniz de aynı şekilde canlı izleyebiliyorsunuz. Yine seslenebiliyorsunuz. O sesi alabiliyorsunuz ve hani hareketi dediğim gibi algılıyor. Nereye gidiyorsanız kamera oraya doğru böyle dönüyor. Görüntü kalitesi çok iyi. Gece karanlığında çok güzel gösteriyor. Yani mümkünse alabilirseniz bundan alın.
Benim oda turum <laughs> yeni doğan ya da bebek oda turum böyle bu şekildeydi arkadaşlar. Olur da aklınıza takılan bir şey olur, sormak istediğiniz bir şey olur, yardımcı olabileceğim bir şey olabilir. Ya da sizin bana yardımcı olacağınız, eksik gördüğünüz, yanlış veya hatalı gördüğünüz bir şey olabilir. Bana yazarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi akşamlar.